Ya Venom, Fırtına'ya çok üzülüyorum ben ya. Onun için bir şeyler yapamaz mıyız? Ay, küçük kardeşimiz çok üzülüyor. Ne yapabiliriz ki gece? Sonuçta o büyümedi. Biz kocaman olduk ama o küçücük kaldı. Üstelik bu onun suçu. Olsun abiler. Yine de yardımcı olmamız lazım ona. Yazık. Gece abla, bir şekilde büyütemez miyiz sütle falan? Venom abi. Ya bilmiyorum ki. Yani büyütebilir miyiz, büyütemez miyiz emin değilim. Ben de çok üzülüyorum kardeşim için ama ya nasıl yapacağız ki? Fırtına kardeşim, hadi gel. Oyun oynayacağız biz. Sen de gel.
Sağ ol Venom. Siz gidin. Ben oyun falan oynamak istemiyorum. Ben biraz uyuyacağım. Belki uyursam büyürüm.
Ya saçmalama oğlum. Allah Allah, gündüz vakti uyuyarak büyüyemezsin. Onu gece vakti uyuyarak yapman lazım. Sen bebek değilsin ki gündüzleri uyuyasın.
Sana göre demesi kolay tabi. Sen kocaman oldun. Her yere ulaşabiliyorsun. Arabayı bile sürebiliyorsun. Ama Tyson amca beni arabaya bile bindirmiyor akıllım.
Ya Fırtına, binemiyorsan binemiyorsun. Ne yapalım kardeşim? Allah Allah. Demek ki sen de küçük olacakmışsın. Bunu kabullenmen lazım. Hadi kalk, oyun oynayalım.
Ya hala oyun diyorlar ya. Ne oyunu kardeşim? Büyüyemiyorum diyorum size. Şuna bakın, minnacığım.
Ya oğlum abartma, tamam, Allah Allah. O kadar da minnacık değilsin. Alt üstü bizden birazcık. Harbiden minnacıkmışsın lan.
Şuna bak ya. Kocaman olmuşsunuz oğlum siz ya. Nerede beslendiniz lan? Hayvan eti yemişler.
Burada beslendik, süt falan içtik, uyuduk. Bir önceki bölümü izlemedin mi?
Benim izlememe gerek yok. Ben bu dizide oyuncuyum.
<laughs> Konu ne ara bölümlere geldi lan? <clears throat> Neyse bir giriş yapalım.
Ben uzamıyorum, tamam mı? O yüzden girişin de uzamaması lazım. Girişi hemen yapalım. Let giriş. Şuna bak, kocaman lan, öküz gibi olmuş Venom. Let giriş figin.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bırakmıştık. Ve arkadaşlar herkes büyümüştü. Aradan bir ay geçmişti. Lakin Fırtına büyüyememişti. Onun da sebebi bir önceki videoda açıklanıyordu. Arkadaşlar şayet kaçırdıysanız mutlaka sağ üst köşeden bir önceki bölümü izleyin. Oraya şöyle sağlam bir kafa atın. Tabletiniz mi kırıldı? At gitsin canım çöpe, bir şey olmaz. Arkadaşlar oradan bir önceki bölümü izleyin. Tableti kırılanın, telefonu kırılanın parasını ben vermem. Bana ne? <clears throat> Arkadaşlar bugün Pitbull hayatında yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Bugün Fırtınayı türlü türlü yöntemlerle büyütmeye çalışacağız. Kardeşleri onun için endişeleniyor. O yüzden akıllarına gelen her şeyi deneyecekler. Lakin şunu unutmayın. Onlar daha yavru ve ne yapacaklarını bilmiyorlar. O yüzden <laughs> çılgın çılgın şeyler görebilirsiniz.
Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim.
Gel Fırtına. Ben seni bugün uzatacağım kardeşim, gel. Merak etme sen. Büyüyeceksin. Kocaman olacaksın. Geçenlerde Mike amcamla Terminator amcam konuşuyordu. Yüzmek kemiklere iyi geliyormuş ve büyütüyormuş. Yüzeceksin ve büyüyeceksin Fırtına.
İyi. Yüzeceğim ve büyüyeceğim mi? İşe yarar mı ki lan?
Oğlum bunlar bilimsel şeyler. Büyür tabii. Sen gireceksin oraya, yüzeceksin ve kocaman olacaksın ya. Bana güven.
İyi. Öyle diyorum.
Bak giriyorum ha. Dalga geçmek için demiyorsun değil mi? Ya elbette ki demiyorum oğlum, Allah Allah. Gir hadi. İstersen Lady teyzeye de sor. Lady teyze, yüzerek büyünmez mi? Büyünür çocuklar. Büyünür. Spor iyi gelir. Ben uyuyorum. Bak gördün mü? Lady teyze de beni doğruladı. Hadi Fırtına, hadi hadi gir gir gir.
Ya Venom ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun Venom?
Gir hadi gir. Direnme, yüz.
İyi. Madem öyle diyor, yüzüyorum o zaman. Hadi bakalım. Allah. Yüzüyorum. Ne kadar yüzeceğim lan?
Ya yüz oğlum işte, yüz. Devam et. Belli bir miktar yüz. Lan boğulacaksın lan. Lan Fırtına boğulacaksın.
İyi. Boyum küçük olduğu için boğulabilirim. Lakin dikkat edeceğim, merak etme. Allah'ım inşallah boğulmam ya. İnşallah boğulmam.
Boğulmazsın benim aslan kardeşim. Yüz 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 yüz. Aferin, böyle devam et Fırtına. Kocaman olacaksın var ya. Aslan gibi olacaksın.
Vallahi bana pek öyle gelmiyor ama. Hadi hayırlısı. Oğlum ya böyle büyünür mü ya? Ne kadar yüzeceğim de belli değil. Anlamadım ki. Ne kadar yüzmem lazım Venom?
O kadarını bilmiyorum. Akşama kadar falan yüz işte.
Akşama kadar mı? Oha lan. O, abartmayın ya. Nasıl yüzeceğim oğlum akşama kadar ya? Yüzebilir miyim lan? Yüzerim aslında. Ben yüzmeyi seviyorum ha. Of, akşam oldu ya. Daha ne kadar yüzeceğim lan? Venom. Güneş batıyor oğlum ya. Artık çıkabilir miyim? Buruş buruş oldum.
Şöyle 4 kilo bifteği gömmek vardı var ya. <laughs> Ha? Sen hala suda mısın Fırtına ya? Gece şş, kalk kalk. Çocuklar şşt, şşt, uyanın uyanın. Lan Fırtına hala suda.
Nasıl ya?
Akşam olmuş mu ya? Terminatörler gelmedi mi hala? Fırtına? Sen hala yüzüyor musun çocuğum?
Evet neydi teyze? Böyle sürekli yüzmek boy uzatıyormuş ya. Sen de doğruladın ya.
Çocuğum doğruladım da bu öyle bir şey değil. Düzenli yüzmek senin boyunu büyütür. Yani atıyorum bir yıl 2 yıl boyunca yüzersen boyun büyür.
Ne? Düzenli bir iki yıl mı? Oha! Lan Venom!
Hani büyürdüm hemen? Hani kocaman olurdum? Lady teyze ne diyor oğlum? Ya oğlum ben nereden bileyim, Allah Allah. Mike amcayla Terminator amca konuşurken duymuştu. Senin yapacağın işe tüküreyim ya Venom. Boşu boşuna yüzdüm 5 saattir. Öldüm lan. Bacaklarım ağrıdı ya. Oğlum bana ne kızıyorsun? Ben duyduklarımı söyledim. Şşt, lan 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 fırtına. Oğlum geri geri gidiyorsun lan, gel lan buraya. Suya düşüyor, Allah Allah. Çocuğun bacaklarında derman kalmadı. Gel gel. Bir boyunu ölçelim. Şuraya kalem koymuştuk. Bakalım büyümüş müsün? Ya ne büyümesi oğlum ya? Nasıl büyüyeceğim? Alt üstü yüzdüm yani. Lady teyzeyi duymadın mı? Öyle büyünmüyormuş. Bakayım. Ya aynıyım ben. Yok yok. Ne aynısı oğlum? Görmüyor musun bak. Bak birazcık büyümüşsün. Lan yürü git. Nerem büyümüş yalancı. Şuna bak. Aynıyım ben. Oğlum iyi baksana. Kulakların orayı geçiyor bak. Boyunu biraz büyütmüşüz fırtına. Yeah. Büyümüş müyüm lan? Biraz büyümüşüm değil mi? Ana biraz büyümüşüm lan. Helal olsun fırtına. Büyüyorsun bak. Evet evet. Büyüyorum. Ben büyüyorum. Venom sen harikasın. Başka fikirlerin var mı Venom? Onları da yapalım. Başka fikir, başka fikir. Var. Var ama biraz tehlikeli. Yapar mısın bilmem. Sence ben fikir seçer miyim? Şu gözlere bak. Doğru. Seçmezsin. Hadi yapalım. Tamamdır Venom. Lady teyze içeriye girdi. Yapabiliriz. Ben bu fikirden çok emin değilim. Venom sen emin misin? Tabii ki de eminim oğlum. Rahat ol sen. Beni dinle bak. Şimdi çok fena büyüyeceksin var ya. Mantıken büyümen lazım zaten. Bacaklarını aç bakayım. Böyle mi? Aynen öyle. Şimdi seni şöyle bağlayacağım, tamam mı? Ondan sonra seni aşağı itekleyeceğim. Gel bakalım. Bu sanki çok mantıklı değil gibi Venom. Ya saçmalama oğlum, mantıklı mantıklı. Seni şöyle aşağı sarkıttık mı? Venom! Tamam tamam tamam, sakin ol fırtına. Sakin ol. Bak oldu. Sakin sakin sakin. Hoppa. Gördün mü fırtına? Merak etme. Bak böylelikle büyüyeceksin. Seni aşağı doğru sarkıttım. Ne olacak? Bacaklarını aşağı doğru çekecek ve süneceksin. Lan emin misin bundan Venom? Lan! Rahat ol oğlum ya, rahat ol. Bir çizgi filmde görmüştüm. Orada işi... Hii. İp koptu. Çizgi film mi? Lan ben oyuncak mıyım Venom? Çizgi film miyim ben? Ah canım yandı ya. Ya oğlum ne kızıyorsun bana? Allah Allah. Fikir işte bunlar. Aa, seni büyütmeye çalışıyoruz. Sen de bana kızıyorsun ya. Merak etme, bu fikir işe yarayacak. Bak seni böyle sabaha kadar bırakacağız. Vallahi büyüyeceksin.
Gece 4 tane ip getirebilir misin? 4 tane ip. Getiririm Venom. Hiç problem değil. Lady teyze fark etmesin, canımızı okur valla. Ya Fırtına, bu fikir bana da işe yarayabilir gibi geldi. Bekle, getiriyorum ipleri. Merak etme küçük kardeşim, merak etme. Devasa olacaksın var ya. Sabaha kadar bizden daha büyük olacaksın.
Sana hiç güvenmiyorum ama başka da çarem yok Venom.
Rahat ol. O iş bende. Seni büyüteceğiz kardeşim. Sıkı sıkı bağlasaydım Venom. Merak etme gece. Aşırı sıkı bağladım. Hazır mısın Fırtına?
İyi, hazırım.
Pekala. Hadi bakalım. Sıkı tutun kardeşim. Yeah! Venom! Venom oğlum kaldı böyle lan. Bunlar fazla sıkı olmuş. Yok yok, tam olmuş Fırtına. Bak ne güzel düştün. Gördün mü kardeşim? Merak etme. Şimdi büyüyeceksin işte. Ulan ne güzel asmışım ha, çamaşır gibi. Fırtına kardeşim, sabaha kadar böyle kalıyorsun. 15 santim uzama garantili.
Yeah, emin misin?
Rahat ol oğlum ya, sen bana güven. Bak ne güzel uzamaya başladım bile. Bacaklarını görüyor musun?
Yeah. Bakayım. Uzuyor gibi lan harbiden. Ana! Venom Allah senden razı olsun. Niye kadar hayırlı, niye kadar iyi bir kardeşsin lan.
Ayıp ediyorsun oğlum. Kardeşler bugün için vardır. Fırtına, seni sabah almaya geliriz. Hadi gidelim yatalım çocuklar. Akşam oldu zaten. Hava bayağı karardı. Yani daha fazla gecikmeyelim. Uykumuzu alalım.
Bir şey soracağım Venom. Gerçekten de çamaşır gibi fırtınayı gün boyu orada mı bırakacağız?
Evet, orada bırakacağız. Büyümesi için. Hadi gelin gelin. Gidelim yatalım. İyi uykular sana Fırtına.
İyi. Size de iyi uykular. Allah'ım. Ben gerçekten burada mı kalacağım ya gece boyunca? Oğlum hava da kararmaya başladı birden. Allah'ım böyle zaman geçer mi ki ya? Bu ne oğlum ya? Bu ne? Ana bu ne lan? Gece iskelet gibi görünüyor. Korkuyorum. Üşüyorum. Ama çaresizim. Boyumun uzamasını istiyorum.
Ya abicim gördün mü? Sarı boğa ne büyümüş lan. Kocaman olmuş ha. Babam beyaz Pitbull'caki ziyarete gitmemiz iyi oldu abicim. Özlemiş hayvan bizi. Hem yeni arkadaşlarımızla da tanışmış oldu. Eski arenalar Fatih ile falan. Lady Hayat. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Görmek istemiyorum demek istiyorum çünkü orada bir tane yavru köpek mi asılı Terminator?
Evet.
Hem de gözlerim beni yamultmuyorsa fırtına.
Ne? Fırtına mı? Terminator, o zaman müsaadenle. Fırtına benim uzmanlık alanım biliyorsun. Lan! Ne yapıyorsun sen fırtına? Bu ne lan? Terminator gelin gelin. Çamaşır gibi asmış lan kendini. Fırtına! Ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor ya? Amcacığım hoş geldiniz. Ne yapayım valla? Bir de ağaçta yatıyordum. Ağaçta yatıyor muydun? Oğlum senin dört kolundan birden niye ip bağlı? Sen niye ağaçta yatıyorsun? Niye olacak amcacığım? Büyümek için. Allah Allah. Sen ne kadar cahilsin ya. Büyümek için işte buradan ip sarkıttık. Boyum büyüyor benim. Ne oluyor? Anlamadım. Lady nerede lan? Lady! Ay aşkım gelmiş benim. Aşkım. Buradayım aşkım ya. Beyaz Pitbull Jack'e gidince nasıl özledim var ya seni. Terminator. Adam asmaca mı oynuyorsunuz? Çocuğu niye oraya astınız? Ya Lady ne saçmalıyorsun? Çocuğu biz oraya asmadık. Çocuk biz geldiğimizde öyleydi. Lady sen bu çocukların başında durmuyor musun? Aa, duruyordum Terminator. Duruyordum. Durmaz olur muyum? En son içeri gitmiştim. Çocuklar havuzda uslu uslu yüzüyorlardı yani. Sonra bu aşamaya mı gelmişler? Oha! Ya Lady inanamıyorum sana ya. Çocukların başına bıraktık seni. Şu hale bak ya. Lan oğlum. Lan in lan oradan aşağı. İyi, onu yapabilecek olsam yapardım yani. Terminator amca. Onu yapacak bir de şey yok. Yetenek. Seni oraya Venom astı değil mi? Venom! Gel lan buraya. Venom mu? Yapmamıştır abicim ya. Venom niye yapsın? Koştur koştur geldiler lan. <laughs> Abicim nasıl bağırdıysan. Elikler korktu. Gel lan buraya. Bu ne hal lan? He? Bu ne hal? Size tek bir soru soracağım. Fırtınayı siz mi astınız lan buraya çamaşır gibi? Evet amca, biz astık. Ne olmuş ki? Boyu uzasın diye yaptık. Boyu uzasın diye mi yaptınız? Oğlum siz deli misiniz lan? Böyle bir boy uzatma biçimi mi var? Venom çık yukarıya. Nasıl çıktıysan indir şunu.
Ya Terminator amca, gelişimime engel olmasana ya. İndirmesinler beni.
Abicim.
Zevkle ve şevkle Terminator.
Sus lan! İndirin şu çocuğu aşağı. İyi ya, tamam tamam indiriyorum. Şu iplere buradan ulaşabilirsem. Tamamdır. İndi.
Oh be, dünya varmış ha. Ayaklarım yerinde yere basınca çok mutlu oldum Terminator amca. Sağ olasın. Nasıl? Öküz gibi olmuşum değil mi? Aşırı büyümüşüm baksana.
Lan ne büyümesi? Hala bacak kadar duruyorsun, şuna bak. Bacağıma bile gelmiyorsun enik. Hiç büyümemişsin. Zaten böyle büyüme yöntemi mi olur lan? Saçmalık bu.
Ne? Saçmalık mı? Nasıl yani? Böyle büyünmeyiz mi? Ben şimdi büyümemiş miyim?
Yee, çok büyümüşsün. Venom gel lan aşağı. Geldim Terminator amca, geldim. Fırtına kesin büyümüşsündür var ya. Bismillahirrahmanirrahim, o neydi lan? Fırtına kesin kocaman olmuşsundur var ya.
Ana. Terminatör amca hiç büyümemiş ya.
Lan! Sen benden hala nasıl büyüksün Venom? Ben bir gün boyunca asılı kaldım ağaçta, hani büyüyecektim?
Şey olmuş.
Ne olmuş oğlum? Ben niye hala küçüğüm? Terminatör amca ne oldu bana?
Lan ne olacak? Hiçbir şey olmadı, Allah Allah. Böyle bir büyüme yöntemi yok. Böyle köpek mi büyür oğlum ya? Abicim yemin ediyorum delireceğim ya. Kaos'un yavruları beni çıldırtacak ya. Ulan gitti kendisi balayına gelmedi. 1,5 ay 2 ay oldu. Anasını satayım enikleriyle biz uğraşıyoruz ya. Lan Fırtına. Oğlum böyle bir büyüme biçimi yok.
Ya Terminatör amca ne yapayım ya? Çaresiz kaldım. Kardeşlerim öküz gibi oldu. Ben küçücük kaldım.
Oğlum olabilir. Allah Allah, bunlar genetik. Hem ayrıca onlar sütlerini içiyor. Düzenli uyuyorlar. Sen de bunları yaparsan sen de büyürsün.
Ya ben o kadar beklemek istemiyorum Terminatör amca. Ben hemen büyümek istiyorum. Kocaman olmak istiyorum ya.
Sus lan! Kocaman olmak istiyormuş. Amcasının bit yığını. Terminatör, bu çocuğu benim akıllandırmam lazım. Bence ben bunu alayım yanımda götüreyim. Bir süre benimle birlikte kalsın. Benim sahibim kas geliştiriyor ya. Belki bunu büyütecek bir yöntemi vardır. Öyle mi diyorsun abicim? Olur mu ki lan? Olabilir ha. O adam akıllı bir adama benziyor, evet. Şşt lan Fırtına. Mike amcanla gitmek ister misin oğlum? Onun sahibi sporcu. Belki seni büyütür.
Şaka mı yapıyor Terminatör amca? Tabii ki gitmek isterim. Oley! Oley! Büyüyebilecekmişim. Oley!
Dur lan! Kesin bir şey söylemedik. Allah Allah. Hemencik heyecanlandı. Önce bir sahibimin yanına gitmemiz lazım. Fırtına. Nasıl da heyecanlandı var ya. Videonun sonu. Bakalım sahibim Fırtına'ya bir yöntem bulabilecek mi? Şayet bulursa Fırtına büyüyebilir. Çocuklar dikkat edin bak, hepiniz yavaş yavaş suya doğru gidiyorsunuz. Oh! Hepsi havuza düşecek, bakın izleyin. Ne güzel, videonun sonuna doğru fail olsun. Gir gir çocuğum, gir gir. Serinlersin, gir. <laughs> Sen de gir. <laughs> Videonun sonu. Gir lan gir, inat etme. Oh, aile boyu yüzme keyfi. Videonun sonu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün yavru Pitbull Fırtına'yı elimizden gelen <laughs> en manyak yöntemlerle uzatmaya çalıştık. Boyu biraz büyüsün diye çabaladık. Lakin gördüğünüz gibi hiçbir şeye yaramadı. <laughs> Çünkü teknikler baştan aşağı saçmalıktı. Lakin videonun sonunda harika bir fikir çıka geldi. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce Mike'ın sahibi gerçekten de yavru Fırtına'yı büyütebilir mi? Biliyorsunuz sonuçta Mike'ı falan kaslandırmıştı. Belki bir işe yarayabilir. Fırtınanın büyümesini istiyor musunuz arkadaşlar? Şayet Fırtına büyüsün ve kocaman olsun istiyorsanız aşağıdan şöyle sağlam bir beğeni atmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan şu beğeni butonuna yapıştırmayı, kanalıma hala abone değilseniz ona da bir tane yapıştırmayı ve yorum bırakmıyorsanız aşağıya bir tane de yorum yapıştırmayı unutmayın. Siz bayağı yapıştırmayı seviyorsunuz galiba.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şunlara bak. Bak da gör. Fırtına. Yanındakine bir bak. Venom.
İyi bakayım Mike amca. Venom. <laughs> Ne yapıyor lan küçük? Lan. Venom. Sana ne oldu?
Ne olacak oğlum? Yaralarım iyileşti. Nasıl? Güzel olmuş değil mi? Düzelmişim yine tekrardan. Dur ben bir sütümü içeyim.
Lan onu demiyorum oğlum. Yaralarını demiyorum. Sana ne oldu? Sen kocaman olmuşsun Venom. Allah Allah. Ben mi fark etmedim lan bu zamana kadar? Venom sen kocaman olmuşsun lan.
Evet. Büyüdüm oğlum. Allah Allah. Sütümü içiyorum düzenli. Uyuyorum. Yani egzersizlerimi de gün ışığında yapıyorum. Uykum düzenli. O yüzden büyüdüm.
Ama ben niye büyümedim? Ben büyümemişim. Allah Allah. Scooby. Sen de büyümüşsün. Gece.